Yeni bir döneme doğru gidiyoruz. Sizin endüstriniz de zaten bir süredir böyle bir değişim dönüşüm dinamiği içindeydi ve yeni müşteri kitlesi, yeni yetkinlikler çok konuşuluyordu. Bu minvalde değerlendirirseniz yeni yetkinlikler, yeni yetkinlik setinde nasıl bir tablo görüyorsunuz?
E, yetenek seti diye baktığınızda aslında herhalde ortaya çıkan en büyük e, özelliklerden biri bizim için farkındalık. İç farkındalık, dış farkındalık. Benim şirketimin yetileri nedir, nerede duruyor, ne yapmaya çalışıyor? Ben burada bu resme nasıl uyuyorum, bu değer zincirindeki yerim nedir, katma değerim nedir? Ve müşteri benden, şirketimden ne istiyor, rekabet ne yapıyor? Farkındalığın çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve bu arada da genç arkadaşlar olsun, üst yönetim olsun, yılda, şirketteki yılınızdan bağımsız görmenin, sadece bakmanın değil, hepimiz bakıyoruz ama ne yazık ki görebilen çok az. Fırsatları ve riskleri görebilmenin çok önemli bir yeti olduğuna inanıyoruz. Bu dönemde daha da e, önemi arttı diye düşünüyorum. E, karar alabilmenin, e, paralize olmamanın zor bahsettiğimiz, konuştuğumuz zorluklar karşısında ve bu da, da kararları da olabildiğince dataya, realiteye e, baz alarak alabilmenin ama sadece data değil, bunun yanına mutlaka bir miktarda içgüdü, sağduyu getirebilmenin ki bu deneyimle zaman içinde bu doz artıyor diye düşünüyorum. Çok önemli olduğuna inanıyoruz. Yine ben çok önemli olduğunu düşündüğüm, şirket olarak da önemli olduğunu düşündüğümüz konu, biz marjinal iyileşmeye de çok inanıyoruz. Çünkü her yerde biliyorsunuz disruption, büyük dönüşümler, devrimler, her sektör buna açık değil. Yani bu olduğu zaman muazzam ama her zaman olmuyor. Biz sürekli iyileşmeye, hep yıllardır da yaptığımız bu oldu. Sürekli iyileşmeye çok inandık. E, hepimiz zaman zaman şans önemli diyoruz, işte şu bu ama e, alt altta olması gereken baz, kararlılık, çalışma, azim, onların üzerine biraz şans, çokça kararlılıkla e, yolunuzu inşa edeceksiniz diye düşünüyorum.